Bir eşi olmalı insanın. Bakarken yüreğinin kabardığı, gözlerinden gözlerine yüreğinin aktığı, aşık olduğu bir eşi olmalı. Sabah gözlerini açtığında yanında olduğunu görüp şükürler etmeli Yaradan'a. Koklamalı saçlarını uyuyan eşine şefkatle bakıp, usulca dokunmalı yüzüne. Bir eşi olmalı insanın. Varlığını hissedebilmek için parmakları titremeli incitirim korkusuyla. Sürekli çağlayan bir pınar olmalı gönlü. Kramplar girmeli midesine onsuzluk aklına geldikçe. Bir eşi olmalı insanın. Rüzgar onun kokusunu getirmeli. Yağmur onun sesini. Elleri yanmalı ellerini tutabilmek için. Akşam onu görecek diye pırpır etmeli yüreği. Kelebekler gibi olmalı insanın kalbi. Ayakları birbirine dolaşmalı heyecandan eve dönerken eşi. Beklemek, beklemek asırlar gibi uzun gelmeli. Gelişiyle sonsuz bir nur dolmalı içine.